Selamünaleyküm arkadaşlar. Marş dinamosu bakımı yapacağız. Marş dinamosu takılıyor. Onu öncelikle size bir göstereyim. Şöyle sesi daha iyi dinleyin diye. Gördüğünüz gibi o şekilde takılma yapıyor. Bu bu şekilde devam ederse su koy verecek, yani tamamen gidecek, yanacak. O yüzden bakımını yapacağız. Şimdi marş dinamomuzu yerinden sökeceğiz. üç tane cıvata tutuyor. on üç numara. Bir de kablo bağlantılarını aracınıza göre e, siz marş dinamosunu sökün. Şimdi buna göstersem hepsi aynı değil. Söktükten sonra bakım işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, marş dinamomuzu söktük. Öncelikle marş dinamosu araçta ne işe yarar? Araca ilk hareketi veren parçadır arkadaşlar. Yani bizim deyimimizle aracımızı çalıştıran parçadır. Araç çalıştıktan sonra bu eleman tekrardan dinlenmeye geçer. Parçaları solenoid valve, diğer adıyla marş otomatiği. Bu marş dişlisi burası ve bu da motor. Şu kömürlerin bağlantısı, kömürler de içeride zaten. Peki bu nasıl çalışır? Şu solenoid valve aküden ve şarj dinamosundan iki tane kalın kablo bağlıdır ve şurada sabittir. İçinde hiçbir şey bir yere dağılmaz. Burada bu şekilde bekler. Burada da ince bir kablo buraya bağlıdır ve kontağa bağlıdır anahtarlama için. Kontağı açtığınız zaman buraya elektrik gelir ve bu otomatiğin içinde bir tane bobin vardır ve buradan da bağlantı şu şekilde, şu dişlinin dibini şu şekilde tutar. Peki nasıl çalışır? Kontağı siz açtınız. Elektrik geldi buraya. Dediğimiz gibi bu bobin şöyle geriye çekildi. Geriye çekildikten sonra şu dediğimiz makas şeklinde olan bu dişliyi ileri iter. Ondan sonra tabi bu bobin bu şekilde geri geldi ya. Şöyle geri geldi. Şurayla şura arasında temas sağlar içten. Temas sağladıktan sonra buraya da elektrik geçer ve motora da hareketi verir. Yani şuradan elektrik geliyor ama akü yardımıyla buradan temas olduğunda daha güçlü bir şekilde elektrik gelir ve valfimiz dişi ileri iter. Buradan bobin geri gelir, valfin içinden buradan teması sağlar ve elektrik motora da gelir. Valf ileri itti. Buradan elektrik geldi ve dişliyi çevirdi. Çalışma prensibi kısaca bu şekildedir. Şimdi bakıma geçelim arkadaşlar.
Dinamomuzu sökelim. Dinamomuzu parçalara ayırdık arkadaşlar. Bu ön tarafı gördüğümüz dişli solenoidimizde bir sıkıntı yok görünüyor. Dediğim gibi şuradan elektrik geldiği zaman bobin geri geliyor ve dişli ileri geliyor. Arka taraftan da motorun elektrik bağlantısı olduğunu dişliyi çeviriyor. Yani şöyle il-, ileri gelip dişli dönüyor. Araç çalıştıktan sonra tekrardan kontağı bıraktınız mı dişli tekrardan geriye geliyor. Bu da kolektörümüz. Yıpranan çok bir şey yok. Sadece içi çok fazla pislik olmuş. Marş şanzımanı dediğimiz içi baya kötü. Bunu iyice temizleyip gresleyip şu kolektörü de iyice zım, zımparaladıktan sonra, tamamen temizledikten sonra parçalarımızı tekrar takacağız. Kömür dediklerimiz de bunlar arkadaşlar. Marş kömürü. Bunlar bittiği zaman da tık diye ses gelir, durur, çalışmaz. Ve kolektör piminin ucu. Bu şekilde temizliğimizi yaptıktan sonra tekrar parçalarımızı toplayacağız ve aracımıza montajını yapacağız. Ee, değişecek bir parça yok arkadaşlar. Kömürleri iyi durumda. Yani çok da iyi durumda ol-, olmasa da idare eder. Ee, merkez gibi bir yerde olsaydım tabii değiştirirdim ama şu an öyle bir imkanım yok. Kolektörümüz iyi durumda. Marş şanzımanımız, dişlimiz. Yani herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Pislikler hariç. Bayağı bir kirlenmiş, pis olmuş. Şu aralarda iyice bir zımparalamak lazım. Kömürlerin temas ettiği yerler. Zımparalayıp temizleyip gresledik, gerekli yerleri gresledikten sonra tekrardan toplayacağız aracımızı.
Şanzıman içi çok kötü olmuş arkadaşlar. Bunu da komple temizleyip baştan gres yapmam gerekiyor. Şurada bir segman var. Bu segmanı kurtardığınız zaman bu kapakla birlikte zaten şöyle ittirdiğiniz zaman ileri doğru dişli de çıkacaktır orada. Parçalarımızı elimizden geldiğince temizledik. Şimdi marş motorumuzu tekrardan topluyoruz. Topladık. Şu kömür şuradan bağlantısı. Buraya verdik. Bu kömürümüzü de yerine taktık. Üstüne de biraz gres koyup üstüne koyduk. Şimdi son olarak kapağımızı kapatalım. Pulları takıp vidalarımızı yerine taktıktan sonra işlemimiz bitecek. Özellikle şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şurası şu kablonun şu, e, marş dinamosunun gövdesiyle gövdesine temas etmemesi gerekiyor. Ve bu şekilde marş dinamosu bakımımız bitmiş oldu arkadaşlar. Valfimizi, kolektörümüzü, statörümüzü, dişlerimizi hepsini iyice temizledik, bakımını yaptık. Herhangi bir sıkıntı görünmüyordu. Kömürlerimiz de iyi durumdaydı. Şimdi aracımıza montajını yapıp sonucu göreceğiz.
Evet arkadaşlar, marş motoru bakımımız bitti. Aracımıza montajını yaptık. Şimdi deneyelim bakalım sorunumuz çözülmüş mü? Daha yakından dinleyin diye. Tekrar. Gördüğünüz gibi çok şükür herhangi bir sıkıntı kalmamış. İyice temizledik, düzelttik. Arızalı bir yer yoktu. Benzin pompası bozulduğundan dolayı biraz sıkıştırmıştım marş dinamosunu. Ondan muhtemelen oldu. Bu şekilde kirlendi. Sıkıntı e, şeydeydi, motordaydı. Yani o kolektör ve içinde, içinde bulunduğu yuva bayağı kirlenmişti. Bakımını yaptık, getirdik. Montajımızı da yaptık. Çok şükür bir sorun kalmadı arkadaşlar. Dinamo bakımı bu şekilde. Kolay gelsin.